Merhaba arkadaşlar, ben Fatih ve kanalıma hoş geldiniz. Yoğun bir dönemden sonra sizlerle tekrardan beraberim ve bugünkü dersimiz Farsça'da hayvanlarla ilgili olacak. Hemen başlayalım. Aslan, şir. Aslan, şir. Kaplan, ببر. Kaplan, ببر. Leopar, پلنگ. Leopar, پلنگ. Kurt, گرگ. Kurt, گرگ. Kartal, عقاب. Kartal, عقاب. Q, عقاب. Papağan, طوطی. Papağan, طوطی. Panda, panda. Aynı kelime. Ayı, خرس. X, خرس. Ayı, خرس. Koala, koala. Yine aynı kelime. Maymun, meymun. Maymun, meymun. Bir harf farkla. Meymun. Zürafa, zarrafe. Zürafa, zarrafe. Susamuru, samur. Susamuru, samur. Deniz aslanı, شیر دریایی. Aslan neydi? Şir. Deniz ne olacak? Derya. Deniz aslanı, شیر دریایی. Kanguru, kanguru. Hemen aynı. Sadece iki harf fark var. Kanguru oluyor Farsça'da. Penguen, penguen. Aynı kelime. Deve, شتر. Deve, شتر. Timsah, temsah. Timsah, temsah. Yunus, dolphin. Yunus, dolphin. Su aygırı, اسب آبی. Su aygırı, اسب آبی.
Gergedan, kergeden. Hemen hemen aynı kelime diyebiliriz ama biraz farklı. Gergedan, kergeden. Fil, fil. Aynı kelime. Ve dersimizin sonuna geldik. Umarım bu dersi beğenmişsinizdir. Lütfen abone ve like tuşuna basmayı unutmayın. Ve bir sonraki derslerde görüşme dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kal.
On my body, I'm an icon, man. Damn, my girl about a 10. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my.